Sevgili dostlar, bu sohbetimizde de öğretmenlik nedir sorusuna cevap bulmaya çalışacağız. Öğrencim Burak Tosun soracak. Ben de elimden geldiği kadar açıklamaya gayret edeceğim. Buyur Burak.
Hocam biliyorsunuz toplumun, insanlığın en büyük hocaları, öğretmenleri peygamberlerdir. Peki öğretmenlik de, öğretmenlerimiz de vazifelerini hakkıyla yapmış peygamberlere benzemeye çalışmak mıdır öğretmenlik sizce?
Şimdi alınacak en güzel örnek onlardır. Çünkü kendileri Allah'ın emirlerinin dediklerinin dışına çıkmayan, ne söylenirse onu yapmaya çalışan kişiler olarak örnek alabileceğimiz yegane insanlardır. Eğer öğretmen, ben bu meslek işte bana şu kadar kazandırıyor, bu paraya ben bu kadar yapıyorum diyorsa veya içinden geçiriyorsa lütfen başka bir meslek seçsin. Şimdi şunu düşünün. İşte bir yerde bir yangın çıkmış. İşte içeride mal da var, can da var. Küçük çocuklar var, yaşlılar var, anne var, baba var falan filan böyle dışarıda çıkamıyorlar. İtfaiyeci de düşük maaşından sürekli şikayet eden birileri veya birisi. Ya bana ne ya? Ben işte bu yangına bu kadar su sıkarım. Bu paraya bu iş. Demesi mi gerekir bir itfaiyecinin? Bunu kim affeder? Allah affetmez. Kul da affetmez. Peki bu meslek böyle mi icra edilir? Veya ameliyat masasında bir hastanız var. Yeni zamlar açıklanmış. Bu zamlarda işte uzman doktorların, cerrahların, profların, doçentlerin maaşlarına dokunulmamış veya istenilen seviyede değil. Arkadaş bu maaşa bu kadar ameliyat deyip de ameliyatı hakkıyla yapmamak mıdır doktorluk, cerrahlık? Öğretmenlik de böyledir. Yani sen bir peygamber gibi yaklaşacaksın olaya. Sen vazifeni aynı ciddiyette, aynı samimiyette yapacaksın. Her şeyin karşılığını dünyada beklemeyin. Bunu alamazsınız. Öğretmenlik gibi bir mesleğin karşılığını dünyada alma imkanınız yoktur. Bunu verirse Allah verir. Onun rızasını kazanırsanız Allah karşılığını kat be kat verir. Ondan bekleyin, ondan isteyin. Böyle bir meslek, böyle bir karşılıkla ancak bulur. Yoksa parasal bir karşılıkla ölçemezsiniz bu işi. O yüzden peygamber gibi olmak zorundasınız. Aç yatarsınız, karnınıza 3 tane taş bağlarsınız.
Ama mesleği gerektiği gibi yaparsınız. Bana İslam'ı anlat ey Allah'ın Resulü dediği zaman ya karnım çok aç git başımdan demez bir peygamber. Sen de öyle olmalısın. Evet.
Hocam biliyorsunuz artık yaşadığımız dünyada herkesin bir derdi var, bir geçim sıkıntısı var. Tabii öğretmenler de her meslek grubundan insan da bu sıkıntıyı çekiyor. Fakat öğretmenler öğrencileriyle birlikte çokça vakit geçiriyorlar vesaire. Hani onlar ailevi ve şahsi sorunlarını sınıf kapısının dışında mı bırakmalıdır?
Şimdi ben sınıfa giriyorum. Eşimle kavga etmişim. Çocuklarımla tartışmışım. İşte falanca şeyin işte faturasını ödeyememişim. Çocuğumun telefonu kapanmış veya çocuğun telefonu kırılmış, işte yenisini almak zorunda falan. Ben sınıfa giriyorum tabii. Kafamda bu düşünceler ve ders anlatıyorum. Ve çocuğa yaklaşacağım. Ve işte bu mesleği hakkıyla icra edeceğim. Ben eğer bunları sorun eder de buraya gelirsem itfaiyecinin yangına az su sıkması veya cerrahın ameliyat masasında hastayı bırakması gibi bir iş yapmış olurum. Şahsi sorunlarımı sınıfın kapısının dışına bırakacağım. Besmele ile kapıdan girdiğim anda çocuklara merhaba, günaydın, selam dediğim anda bu sorunların hepsi arkada kalmalı. Ve ben neşeli olmalıyım, canlı olmalıyım, gayretli olmalıyım. Eğer çok önemli bir sıkıntım yoksa ayakta ve çocuklarımın yüzüne baka baka dersimi anlatmalıyım. Ve neşeli olduğumu onlara hissetmeliyim ki öğrenci de bundan etkilensin. Aynı şekilde o da bu hale, ruhiyete gelsin. Sen böyle sönüksen, basıksan, işte basıncın düşmüşse öğrencinin de öyle olacaktır. Canlı olmak zorundasın. Bırakacaksın sınıfın dışında. Ne olursa olsun. Allah'a havale edeceksin. Sen onun için uğraşıyorsun. O da sana mutlaka yardımını gönderecektir. Sabırlı olmak gerekir. Evet. Olur.
Hocam siz hep sınıf kapısı cennet kapısı dersiniz. Gerçekten de sınıf kapısı cennet kapısı mıdır?
Valla bunu söyleyen tek ben değilim. Yani bu mesleğe gönül vermiş bir sürü insanın sözüdür bu. Şimdi düşünün. Çocuklar nedir? Gelecektir değil mi? Gelecek bir ülkenin en önemli şeyi değil midir? Derdi değil midir? Sen bunları geleceğe uygun, işte Hazreti Ali radıyallahu anh buyuruyor ki çocuklarınız gelecekte yaşayacaklar, onları geleceğe göre yetiştirin buyuruyor.
Yani sen geleceğe sahip olmak istiyorsan, ülkenin gelişmesini istiyorsan çocuğu en güzel şekilde yetiştirmek zorundasın. Ve bunu yetiştirirken, yaparken katlandığın bütün sıkıntılarda sana cennet vesilesi olur. Çocuk cennet kapısıdır. O nedenle sınıf cennet kapısıdır denir. Senin önüne, ayağına işte 10 tane sınıfa giriyorsun. Atıyorum işte 200 tane öğrenci gelmiş. 200 tane cennet kapısı ayağına gelmiş. Cennet kapılarının hepsinin anahtarıdır onlar. Onları iyi yetiştirmek için gayret etmek seni istediğin şeylere ulaştırır, ülkeyi ulaştırır, aileyi ulaştırır, toplumu ulaştırır. Düşünceyi ulaştırır. Evet, gerçekten sınıf kapısı cennet kapısıdır. Yani çocuğu vesile edin, cennete girersiniz. Çocuğu yetiştirmekten geri kalın, cehenneme girersiniz. Ateşi bulursunuz. Bu böyledir. Çocuktan asla el çekmeyeceksiniz. Çocuk da anne babadan el çekmeyecek. Toplum bu dengede gidecek işte. Ondan sonra toplum yükselir. Evet.
Hocam sanki bazı eğitimcilerimiz var ki zaman zaman herkes şahit oluyor buna. Hani anlattığı şeyi kendi de bilmiyor. Daha kendi de anlamamış. Bununla alakalı ne dersiniz?
Şimdi evladım öyle bir soru sordun ki bu öğretmenlikteki altın kuraldır. Öğretmenliğin altın kuralı nedir diye bana herhangi bir öğretmen adayı sorsa ki birçok öğretmenliğe yeni başlayan öğrencim gelmiştir, beni ziyaret etmiştir. Hocam yarın derse gireceğim. Haftaya ilk dersime gireceğim. Bana ne tavsiye ettin dediğinde bunu tavsiye etmişimdir. Bak evladım, anlattığını anlıyorsan öğretiyorsun demektir. Eğitiyorsun demektir. Anlattığını anlamıyorsan o konuya biraz daha bakman gerekir demektir. Önce kendi anlayacak kişi. Yani dersi anlatacaksın. Bir hocamız vardı, öyle yapardı. Bir sohbetinde bulunmuştum. Anladınız mı diye sorduğunda bazıları cevap vermezdi. Kendisi şöyle derdi. Ben anladım derdi. Evet. Anlatın ve kendinize sorun. Sesli sessiz. Ben bunu sesli de söylerdim sınıfta. Anlatırdım mesela, çok böyle nemle ilgili böyle gıcık bir konu anlatırdım. Ben anladım, siz anladınız mı derdim çocuklar. Çocukların da bir kısmı derdi. Peki ben anladım da anlamayan var mı dediğim zaman genellikle çıkmazdı. Yani o anda anlardı. Sonra tekrar etmediği için, soru çözmediği için unuturdu. Bu ayrı mesele. Bu öğrenciyle ilgili bir mesele. Ama siz kendinizle ilgili anlattığınızı anlamanız şarttır, farzdır. Öğretmenliğin altın kuralı da budur. Anlatın ve anlayın. Evet. Bu konuya devam edeceğiz çocuklar. Epeyce bir uzun sürdü. Çocuklar dememe bakmayın işte dostlar. Bir dahaki sohbette görüşmek üzere. Hoşçakalın.